Kardeşlerim, şu dizimizi görüyorsunuz. Üst kemik, alt kemik, şu diz kapağımız, bu diz kapağımız. İki kemik birbirine böyle vurmasın diye Rabbim böyle yastıkçıklar yapmış. Bunlara menisküs diyoruz. Bir insanda sağda iki tane, solda iki tane, dört tane menisküs vardır. İçte ve dışta. Bir dizde iç menisküs, bir dış menisküs. Sol dizde iç menisküs, dış menisküs olmak üzere dört tane menisküsümüz vardır. Bu menisküslerin yırtılmalar olur, kopmalar olur, zedelenmeler olur. Ben uzun süre milli takım, genç milli takım doktorluğu yaptım. Futbol Federasyonu doktorluğu yaptım. Menisküs tam bizim işimiz. Çok futbolcularda görürüz ama ev hanımlarında da olabilir. Normal insanlarda da herkes de olabilir. Ben ne kadar, tabii doktorunuz derse bir şey demem, ne kadar ameliyat olmadan tedavi ettirebilirseniz menisküslerinizi daha iyi derim. Bu menisküslere şimdi ne yapılıyor? Menisküslere sevgili kardeşlerim, dizinin içine kendi kanınızı alıp hücre konulabiliyor. P R P deniyor. Ozonlu P R P yapılabiliyor. Çok fayda ediyor. Kaydırıcılar var, onlar yapılabiliyor. Ama en önemlisi dizinize sıcak uygulama. Nedir sıcak uygulama? Bunları fişe takacaksınız. Böyle dizinizi getirip takacaksınız. Dizinizi ısıtacaksınız önce. Ben bunu bulamıyorum. Sıcak su torbasıyla olabilir. Sıcak su torbasıyla dizinizi ısıtacaksınız. Ondan sonra buraya şöyle bir kremlerimiz var bakın. Onlardan olabilir ya da zeytinyağı limon süreceksiniz. Zeytinyağı limon ya da böyle bulabilirseniz ki bu kremden ya da bu kremden. Nereden alacaksınız? sıfır üç yüz on iki dört yüz kırk kırk elli nolu telefona başvurup oradan istetebilirsiniz. sıfır üç yüz on iki dört yüz kırk kırk elliden istetebilirsiniz. Bu kremleri dizlerinize sürdükten sonra diz jimnastiği yapacaksınız. Menisküs için jimnastik gösteriyoruz şimdi. Ters daire, ters daire, ters daire, kapat, aç, kapat, aç, kapat, aç, kapat, aç. Ne yaptık? İç bölgeyi çalıştırdık. Sonra döneceğiz. Bu tarafı çalıştıracağız. Dış bölgeyi. Gene kaldır, indir. İçe, dışa, içe, dışa. Bu bilhassa menisküs olanlar, menisküs ağrısı olanlar, diz ağrısı olanlar, diz ameliyatı olanlar, olmayanlar, herkes yapabilir. Bir de arka tarafa tam döndük böyle. Kaldıracağız. İçe, dışa, içe, dışa. Daire, ters daire ve kapat aç hareketlerinin aynısını burada da yapacağız. Yani ne yaptık? Buraya yaptık, buraya yaptık, buraya yaptık, arkaya yaptık. Günde en az onar tane, on beşer tane bu hareketlerden yapmanız lazım. Daha çok yapın daha iyi olur, daha çabuk kurtulursunuz. Sıcak yapmak çok önemlidir. Sıcaktan sonra krem sürmek önemlidir. Hareketler önemlidir. Bir de kardeşler, zerdeçal yemek, ısırgan yemek, bunlar da çok fayda eder. Aklınızda olsun.